Peygamber Efendimiz namazların hep Mescid-i Aksa'ya dönerek kılardı. Ama kalbinden, aklından, ruhundan hep Mescid-i Haram'a, Kabe'ye dönerek kılmak vardı. Ta ki ne zamana kadar? Bu hicretten 18 ay sonrasına kadar. Burası Kıbleteyn bir ufak bir köydü. Peygamber Efendimiz bir rivayette buraya öğlen namazı veya ikindi namazında bir cenazeye geliyor. Cenaze namazını kılıyorlar. O cenaze namazını kıldıktan sonra vakit namazının farzını kılarken Efendimiz ilk iki rekatı kılıyor. Tahiyyata oturuyor. Üçüncü rekata kalktığında Cebrail Aleyhisselam geliyor. Bakara suresinin o meşhur ayetleriyle ayet iner inmez Hazreti Resulullah Efendimiz namazın bitmesini beklemiyor. O kadar çok seviniyor ki namazın üçüncü rekatındayken tabiri caizse bu şekilde tam terse dönüyor. Hemen yönünü Mescid-i Haram'a çeviriyor. Aynı zamanda diğer sahabe efendilerimiz de ne oluyor, ne yapıyoruz demiyorlar. Resulullah Efendimiz'e tabi oluyorlar. Onlar da anında dönüyorlar. Görüyor musun? Öyle bir teslimiyet var ki sahabe efendilerimize sorgulamadan Resulullah Efendimiz ne yaparsa aynısını yapıyorlar ve iki rekatı Kabe'ye doğru, iki rekatını Mescid-i Aksa'ya doğru kılıp bir namazda iki kıbleye döndükleri için kıbleteyn, yani çift kıbleli mescit olarak burası tarihe geçiyor ve kıyamete kadar bizim kıblemiz artık Kabe olacak inşallah.